Şu an İstanbul Kadıköy'deyim. Herkesin elinde içki şişeleri sokaklarda geziyorlar. Ben burada doğdum büyüdüm.
Cennet Tarihe Gömdüm, Zaafımsın gibi şarkılarıyla adından söz ettiren Selim Gülgören, Kadıköy'de gençlerin Ramazan ayında elinde alkol şişesiyle gezmesine sitem etti.
Hayatım boyunca 19'lu 20'li yaşlarda saygısızlık yapıp Ramazan ayında elimde içki şişeleriyle buralarda gezmedim. Ben de şarkıcıyım, mekanlarda sahne alıyorum. Ama Ramazan'da birazcık saygı duyacaksın. Orucunu tutacaksın. Tutmuyorsan, inanmıyorsan da saygı duyacaksın. Özgürlük demek saygısızlık demek değildir. Sizin aileleriniz, büyükleriniz hiç demiyor mu? Bakın bu ülkede Müslümanlar çoğunlukta. Onların Ramazan ayı önemli. Onların gözüne soka soka içki falan içmeyin. Gidin oturun bir yerde, mekanda bir yerde için. Bunları yapmayın demiyorlar mı dostlar? Yapmayın Allah aşkına ya. Ya burayı iyicene böyle Amerika gibi, Almanya gibi yapmak istiyorsunuz da ama olmaz. Ya biz de şarkıcıyız da her şeye saygı duyuyoruz ya.